Yemin edin eşime gelmişti.
Şimdi o bir milyar sana gel. Bir milyon da yok kartında. Var, bir milyon var. Yoktur. Kocası
Bana para gönderecek, hesabımı açacağım onun için. Ben Solmaz Örünç, Van'dan katılmışım. Baran Örünç'ün annesiyim. Ben H D P'nin önüne gelmişim. Bugün iki yüz otuz iki gündür ben gelmişim buraya. H D P hiç bize bir açıklama yapmıyor. Onların şeyleri nerede gelsin, bizim çocuklarımızı getirsin. Burada biz gözyaşı töküyor. Bu hastalık için burada oturmuşuz. Oğlum heke sen benim sesimi duysan Baran Barzani'ye teslim et. Ol Barzani'ye teslim olmadın, askere teslim ol. Baran dayanacak gücüm yoktur. Oğlum sen Kur'an okuyan bir insandın. Oğlum sana ne yaptılar? Senin kalbin küçüktü, böbreğin küçüktü. Yavrum sen silah alamazsın. Sana yakıştıramıyorum. Sen kefen giyme oğlum, ne olursun gel, yeter artık, dayanacak gücüm yoktur. Sayın Cumhurbaşkanı'na çok teşekkürler ederim. Bizim çocuklarımızın üstünde durmuş. İnşallah bizim çocukları onların elinde, o zalimlerin elinde alacak. Oğlum dön gel, orası senin yerin değil. Bir tane bana silah vursaydın, beni öldürseydin, sonra gelseydin. Senin baban hasta, abinin düğününü yapmadım, saz ekibi çalmıyorum. Ne bayram ne seyran dinlemiyorum yavrum, gel artık, dayanacak gücüm yoktur. Gökhem diye ben pilot olacağım, gideceğim o bijileri öldürüm, dayımı kurtarırım. Gökhem'i biraz düşün, Gökhem bir yaşındaydı, şimdi beş yaşındadır. Gökhem'i düşün, ablanı düşün, ablan düğününde nasıl ağlıyordun oğlum, seni millet susturamıyordu. Gel dön artık. Orası senin yerin değil. Beyinlerini yıkıyorlar çocuklarım. O ministerler ne zıkkımdır. Ağızlarını kapatıyorlar, çıkıyorlar meydana çocuklar. Seçim geldi. Seçimde çocukları yine kandıracaklar, dağa götürecekler. Ne hakları var? Bu kadar zulüm yetmeye yeter artık.